Çevik Eğitici Çocuk Kanalı.
KARPUZ OĞLAN İLE KELEK KIZ Masalı. Bir zamanlar yemyeşil tarlaların arasında, güneşin ışıklarıyla parlayan bir köyde yaşayan Karpuz Oğlan diye sevimli bir çocuk varmış. Karpuz Oğlan'ın yanakları kırmızı, kocaman gülüşü ise karpuz dilimi gibi tatlıymış. Aynı köyde bir de Kelek Kız yaşarmış. Kelek Kız biraz sabırsızmış, her şeyi hemen yapmak, hemen öğrenmek istermiş. Ama sabırlı olmadığı için bazen işler istediği gibi gitmez, morali bozulurmuş. Bir gün köyün bahçesinde oyun oynarken Karpuz Oğlan Kelek Kız'a şöyle demiş. Kelek Kız, sen neden her şeyin hemen olmasını istiyorsun? Kelek Kız biraz utanarak yanıtlamış. Çünkü beklemek çok zor. Hemen büyümek, hemen öğrenmek, hemen başarılı olmak istiyorum. Karpuz Oğlan gülmüş ve kendi yuvarlak göbeğini göstermiş. Ben de bir zamanlar küçücük bir çekirdektim. Toprağın altında karanlıkta bekledim. Yağmuru dinledim, güneşi hissettim. Sabırla büyüdüm, yeşerdim, olgunlaştım. Eğer sabretmeseydim şimdi bu kadar tatlı bir karpuz olamazdım. Kelek Kız arkadaşının sözleri üzerine düşünmüş. Birkaç gün sonra bahçede çiçekleri izlerken fark etmiş ki çiçekler de birdenbire açmıyormuş. Önce tomurcuk oluyor, sonra yavaş yavaş renkleniyor, nihayet en güzel haline kavuşuyormuş. O günden sonra Kelek Kız sabretmeyi öğrenmiş. Bir şeyi hemen istemek yerine zamanını beklemeye başlamış ve fark etmiş ki sabırlı olunca hem yaptığı işler güzel oluyormuş hem de kalbi daha huzurlu hissediyormuş. Karpuz Oğlan ve Kelek Kız köydeki bütün çocuklara sabrın ve olgunlaşmanın önemini anlatmış. Onların hikayesi köyde dilden dile dolaşmış ve sonunda herkes bilmiş ki sabreden tatlı olur tıpkı karpuz gibi, acele eden ekşi kalır tıpkı kelek gibi.
Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Çevik Eğitici Çocuk Kanalı.